Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an e, sorduğunuz YouTube'da yorumlara sorduğunuzdan biri de G M T idi. G M T ile ilgili şu an kısa bir değerlendirme yapacağım. E, şu an için kesinlikle uzun vade hedeflerden çok fazla bahsetmek istemiyorum ama e, uzun vade hedeflerin hepsi biliyorsunuz ki arkadaşlar Bitcoin'in boğaya girmesiyle mümkün olacak olan hedefler. Bu yüzden dolayı da bazen e, takipçilerimiz böyle uzun vade hedefleri görünce o anki noktasından heyecanlanıp alabiliyorlar ve aşağıdaki kötü yerleri maalesef hiç düşünemiyorlar. Böyle bir e, sıkıntılı sürece de girebiliyor haliyle. Şu an için uzun vade değil ama aylar içinde böyle birkaç ay içindeki yapacağı muhtemel hareketleri yirmi sekiz gün ile altmış gün arasında yapacağı muhtemel hareketleri benim gördüğüm kadarıyla en azından yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi bunlar yorumdur arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. G M T, G M T ne yaptı arkadaşlar? İlk arz olduğu tarihten itibaren çok güzel bir yükseliş sergiledi. Yaklaşık olarak neredeyse kırk kata yakın, neredeyse kırk kata yakın bir rakamda yükseliş sergiledi ve bu rakamdan sonra ne yaptı? Binance ilk arz olduğundan itibaren yaklaşık olarak da arkadaşlar yüzde doksan ikilik bir kayıp yaptı. Düzeltmesini de yaptı mı? Evet yaptı görülüyor şu an itibariyle. Daha aşağıdaki noktaları yok mu? Var. Hepsinde olduğu gibi var arkadaşlar. Diyorum ya, her videomda söylüyorum. Bunları aşağı getiren Bitcoin'in hareketi arkadaşlar. Hepsinde aşağı noktaları var. Ya bu nokta son noktadır. Bundan sonra aşağı, aşağı asla düşmeyeceğiz diyemiyoruz. Çünkü aşağıları maalesef ki Bitcoin'e bağlı olarak var. Fakat şöyle iyi bir durum var arkadaşlar. yüzde doksan ikilik düşüşten sonra e, şu an eğim yukarı. Yükseliş trendinde. Yeter ki bu trend çizgisini kırmasın ama trend çizgisi dediğimiz noktada arkadaşlar bakın destek desteğin üzerinde hareket ediyor. Sadece o kadar. Desteğin üzerinde yükselmeye çalışıyor. Sadece o kadar. Yani piyasa çok iyi olmazsa, kötü olursa bu destek kırılabilir. Yüksek ihtimalle kırılabilir. Normal piyasa koşullarında Bitcoin yatayda bile kalsa arkadaşlar, hiç yükseliş sergilemese bile e, belli bir süre sonra en azından güzel yüzde otuzluk yüzde kırklık pump hareketleri görülüyor. Ama yatayda bile kalsa, yükselmese bile ama aşağı geldiği zaman şu destek maalesef ki arkadaşlar kırılacak yani. Kırılacak, aşağı gelecek, olay budur. Ama şu an için bakın yataylaşma var. Bu güzel bir şey. Kötü bir şey değil. Çok güzel bir şey bu aslında. Tabii ki ama Bitcoin maalesef ki müsaade etmiyor. Arkadaşlar yani şu an size karlı bir alsat fırsatı da vermiyor. Bakın iki yöne de bakıyor. Hani burada al, alacağım satacağım diyeceğim bir rakam yok. Beklemek zorundasın mecburen. Ama şu an için e, iyi gördüm. Yeter ki Bitcoin sıkıntı çıkarmasın. Yukarıda ne var arkadaşlar? Yukarıda kısa vadede hemen söyleyeyim ben. sıfır kırk üçü var arkadaşlar. sıfır kırk üçün kırılması halinde sıfır kırk altısı var. sıfır kırk altı kırılırsa eğer yukarıda sıfır elli dört yüzde otuz iki yukarıda ve aşağıdaki yukarıdaki şu noktalara kadar yüzde kırklara kadar sıfır elli yedilere kadar yapabileceği pump hareketleri olabilir. Bu pump hareketleri ne zaman geçerli olur arkadaşlar?
Bitcoin ya yatay olacak ya da birazcık iyi olacak. Aksi durumda ne olur? Piyasa kötüleşirse ne olur? Buradaki destek kırılabilir arkadaşlar. yüzde beş, yüzde yedi, yüzde sekiz aşağıda bir destek bölgesi var. sıfır otuz sekiz, yüzde altı aşağıda. Ee, burası güçlü bir destek bölgesi, önemli bir destek bölgesi. Kırılırsa ne var arkadaşlar? Kırılırsa hemen bir aşağısında da desteği var. sıfır otuz beşleri var. yüzde on iki aşağıda. Kırılması halinde sıfır otuz üçü var. yüzde on sekiz aşağıda. Ve ondan sonra da inebileceği ciddi yerleri de var. sıfır otuz iki, yüzde yirmi bir aşağısı. Tabii ki bunların hepsi arkadaşlar Bitcoin'in hareketiyle gelecek olan noktalar. Bu nokta gelebileceği, yani yaklaşık olarak yüzde otuza kadar inebileceği hala bölgeleri var. Yukarısı da aşağısı da belli. Yukarısının şartı da aşağısının şartı da söyledim arkadaşlar. Şu an için yakın zamanda benim gördüğüm kadarıyla bunlar var arkadaşlar. Şu an için G M T'de söyleyeceğim bunlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. İncelemesi istediklerinize mutlaka aşağıda videoda altında yorumlarda söyleyebilirsiniz. Aşağıdaki Telegram grubuna da katılıp orada da yazabilirsiniz. Takipte kalabilmek için mutlaka abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İnşallah piyasa iyi olduğu zaman çok daha güzel şeylerden söz edebileceğiz. Şu an herkesin canı sıkkın zaten. Bakıyorsunuz hep aşağı aşağı aşağı. Ama yeri gelecek artık yukarıyı da konuşacağımız olacak. Şu an için görülenler bunlar arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.